Şunun iyice anlaşılmasını istiyorum değerli basın mensupları. Hangi takımı tutarsak tutalım, Türkiye sınırlarının dışına çıktığımız vakit bu taraftarlığımızın yanında hepimizin üst kimliği olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı öne geçiyor olmalı. Galatasaray, Çanakkale'de yüzlerce şehit vermiş bir eğitim yuvasından doğan, Türk olmayan takımları yenme gayesiyle kurulan bir kulüptür. Milyonlarca taraftarı, on dokuz Türkiye Kupası, yirmi beş şampiyonluğu, beş yıldızı, ülkemize getirdiği iki Avrupa Kupası, onlarca zaferiyle, onlarca başarısıyla bugün gelinen noktada Galatasaray Spor Kulübü Türk futbolunun hamisi, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Türk, Türk sporunun abisi konumundadır. Evet, hepimiz farkındayız. Biz ne kadar ortamı sakinleştirmeye çalışırsak çalışalım, rakibimiz bize akıl almaz iftiralarla saldırıyor. Basketbolda milli takım hoca, milli takım hocasına kızıp milli takıma oyuncu göndermemeye kadar işi götürme cüretini ortaya koymaları bizimle aynı yöne bakmadıklarının bir göstergesi. Geçen sene yine kendilerini kaybettikleri bir gün attıkları tweet burada. Bu tweet bize ahlak dersi veremezler şeklinde bitiyor. Galatasaray, Türk insanı için, bu ülke futbolunun başarıya ulaşması için onlara bir kez daha doğruyu gösteriyor ve ahlak dersi veriyor değerli basın mensupları. Netice olarak kulübümüz Kerem Aktürkoğlu'nun transferinde Avrupa listesine engel çıkarmak gibi bir tutum içerisinde olmayacak. Bu vesileyle Avrupa'da Konferans Ligi'nde yoluna devam eden Samsunspor'a da başarılar dilemek istiyorum.